Şövenizm. Bu makaleyi Einstein ve Atom Bombası belgeselini izledikten sonra yazmaya karar verdim. Şövenizmin literatürdeki anlamı şudur. Özgün anlamda, abartılı, saldırgan ve düşmancıl bir vatanseverlik ve ulusal üstünlük inancıdır. Kendinden olmayanlara karşı mutlak nefret ve kin besler. Bilim, felsefe, sanat, edebiyat, teknoloji ve sanayi faaliyetleri ile çok gelişmiş bir ülke olan Almanya, Birinci Dünya Savaşı'ndan ağır bir yenilgi ile çıktı. Daha sonra, çok ağır savaş tazminatı ödemekle, maddi ve manevi bir çöküntüye düştü. İnsanlar işsiz ve çaresiz kaldılar. Nasyonal Sosyalist siyasi lider Adolf Hitler, Alman halkına çare bulmak için söz verdi. Hitler'e göre, Alman ırkına sahip insanlar diğerlerine göre üstündü. Bu nedenle, Almanların kırılan onurları geri alınmalıydı ve Almanlar tekrar refah içinde yaşamalıydı. Hitler ve ekibi, bu amaçla Alman toplumunu, önce milliyetçi şövenizm ile zehirlediler ve sonra 80 milyon insanın öldüğü İkinci Dünya Savaşı'na sürüklediler. Savaşın sonuçları dehşet vericiydi. 1945 yılından sonra günümüze kadar, tam demokrasinin işlemediği toplumlarda, dini, siyasi, etnik veya milliyetçi şövenizm ile zihinsel zehirlemeler yapıldı. Bu toplumlarda karşılıklı fikir ayrılıkları, kamplaşmalar, iç çatışmalar ve bölgesel savaşlar hep yaşandı ve halen devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti, son 85 yıldır belki bu kategorinin içindedir. Dünyada, toplumlardaki bu tür zihinsel zehirlenmeleri kimler, niçin, nasıl yaptı? Almanya toplumunda 1918-1945 yıllarına yaşanmış olaylar hakkında önemli bilgileri Einstein ve Atom Bombası belgeselinden öğrendik. Tarih, gerçek bir rehberdir, bugün akıl edip düşünen insanlara doğruları öğretir ve doğru yolu gösterir. Özel bir videoyu lütfen izleyelim. Ali Ara 2015. Şövenizm.